Mahşerde. Nerede? Allah'ın huzurunda. Nerede? Hesap vaktinde benden uzak olsun diyeceğiz. Bize abi ya, sana, bana, ona, hepimize Allah'ı ve ahireti hatırlatacak dostlar lazım. Sadece dünyayı hatırlatandan dost olmaz. Yoksa bu dünyadayken Allah'ı unutuyorsak, onun verdiği nimetleri unutup haramdır, günahtır demeden yiyorsak vallahi halimiz perişan. Bu gaflet halimizdeki dostları, arkadaşları, can ciğer kardeşim, her şeyim dediğimiz insanları bir kenara bırak. Annemizden, babamızdan, evladımızdan kaçacak bir zaman geliyor. Bir gün gelecek. Ayetle sabit. O gün anne evladından kaçar diyor. Yani ne oluyor da anne evladından kaçar bir pozisyona geliyor? Çok dehşetli bir hal. Burada şu anda dünyada annesine söylesek, evladın için canını verir misin desek tereddütsüz kabul edecek olan anne ne oluyor da, neyle karşılaşıyor da, ne gibi bir mesele görüyor da evladından kaçar, evlat da annesinden kaçar bir hale giriyor. Çok dehşetli bir hal. Bak can ciğer dostlarımı söylemedim. Anne evladından kaçar bir pozisyona geliyor. Çok dehşetli. İnsan bunu anlamak zorunda, anlamalıyız. Say neden böyle oluyor? Ne görüyor? Acaba biz amacımızı unutmuş olabilir miyiz? Bu dünyaya neden gönderildik? Bunların farkında mıyız? Yoksa farkında değil miyiz? Neydi bizim amacımız? Allah'ı hatırlamak, ona iman edip ibadet etmek, onun verdiği nimetlere şükretmek ve bu şükür ile beraber ona teşekkürümüzü sunmak değil miydi? Peki biz ne yapıyoruz? Nankörlük. Başka bir açıklaması yok. Biz nankörlük yapıyoruz. Ve bu nankörlüğü yaparken yanımızda kim varsa o gün benden uzak olsun diyeceğiz. Nerede? Mahşerde. Nerede? Allah'ın huzurunda. Nerede? Hesap vaktinde benden uzak olsun diyeceğiz. Peki neden? Birbirimizi uyarmadık. Birbirimizi durdurmadık. Kardeşim bu noktada hata yapıyorsun, evladım bu noktada yanlış yapıyorsun deyip birbirimizi günahtan veya hatadan uzaklaştırmadık ve hep kendi keyfimizin istediğini yaptık. Halbuki ayet çok açık. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Yani ben cinleri ve insanları ancak bana iman edip ibadet etsinler diye yarattım. Biz ne yapıyoruz? Nerede amacımız? Nerede biz? Nerede bizi bir yerlere davet eden arkadaşlarımız? Nerede anne, baba, eş, dost? Nerede amaç? Nerede? Biz kimlerle beraber nerelerdeyiz veya kimler bizi nerelere davet ediyor? Allah her zaman birbirimizi uyaran eş, dost, anne, evlat, kardeş ve arkadaşlarla birlikte olmayı ve hata ve kusurlarımızdan dolayı birbirimizi uyarmayı ve etrafımızı da bize sürekli olarak Allah'ı ve ahireti hatırlatacak dostlardan, arkadaşlardan, insanlardan müteşekkil bir ortam oluşturmayı bize nasip etsin. Vesselam.